Gitme, gitme, dur ne olursun. Gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim.
Bu kadarı da fazla. Yeter artık buraya.
Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var.
Seçil, sakın. Bu çocuğun kılına dokunursan bu evlilik biter.
Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim.
Şimdi geçiyorsun arabaya, kapatıyorsun camları, önüne bakıyorsun.
Gitme dur ne olursun,
Önder ne diyorsun sen?
Şşş.
gitme kal,
Önder.
Arabaya geç dedim sana.
söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim.
Hemen!
Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. İkimiz için de zor olan böylesi.
Bravo çocuklar. Çok güzel dans ettiniz. Aferin size.
İnan bana sandığın kadar üzgün değilim. İçimde yepyeni bir hayata başlamanın sevinci ve heyecanla artık git.